Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, okuyup etkilendiğimiz bir kitabı arkadaşlarımıza anlatalım. İkinci sınıf Türkçe kitabı okuyup etkilendiğimiz bir kitabı arkadaşlarımıza anlatalım konusunu kısaca ele alacağız. Cevap: Arkadaşım Pasta Panda kitabı çok güzel bir kitap. Elif adında bir kız oyuncakçı dükkanından aldığı oyuncağından bahsediyor. Yumuşacık tüyleriyle Elif onu çok sevdiği çikolatalı pastaları benzetiyor. Elif adını da Pasta Panda koyuyor. Birbirlerini çok sevdiler, sıradan bir oyuncak değildi o. Elif'in arkadaşı, dostu, sırdaşı oluyor. Okuyup etkilendiğimiz bir kitabı arkadaşlarımıza anlatalımla ilgili uzun cevap. Nasrettin Hoca Hikayeleri derleme kitabını herkese tavsiye ederim. Nasrettin Hoca'yı çok seviyorum. Çizgi filmlerini de izlediğim için ona karşı ayrı bir sevgim oluştu. Bu kitapta hem gülüyor hem de yeni bilgiler öğreniyoruz. Hocanın güldürerek verdikleri öğütler akılda kalıcı ve eğlendirici oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.